Son zamanlarda cep telefonu gençlerde aşırı bağımlılık haline geldi. Biz de Samsun Canlı Haber TV olarak Samsunlu gençlere sorduk. Cep telefonunuz elinizden alınsa ne hissedersiniz? Cep telefonunuz elinizden alınsa ne hissedersiniz?
Valla çok kötü şeyler hissederim. Ki zaten bizim dershanede de alınıyor. Hani üzüntü duyuyorum. Bu kadar.
Evladımı kaybetmiş gibi hissederim yani. Hani tamam, telefon <laughs> güzel bir şey ama bilmiyorum. Üzülürüm.
Cep telefonum, tabii ki telefonun her türlü yararı var. Bir o kadar da zararı var. Ama bence yararı daha çok. Telefonlar bütün öğrencilere lazım. Herkese lazım, sadece öğrencilere değil. Tabii kullanmasını bilene yararlı. Ben biliyorum yani <laughs> telefon kullanmayı.
Elinizden alınsa ne hissedersiniz?
Kötü hissederim.
Ya o anda o kişiyi öldürmek isterim yani.
Çok kötü hissederim. Yani bir organım yokmuş gibi.
Alınırsa ne hissederim? Ya hemen dalarım yani. Birisi alırsa hemen dalarım. Ve yani kendimi çok kötü hissederim. Kendimi kattan attığım bile oldu yani.
Vallahi şu anda benim cep telefonum zaten müdürde. Sınavlar olduğu için cep telefonuyla fazla uğraşmıyorum. Yani diğer gençler hani cep telefonu bırakmıyor ama ellerinde yani. Bilmiyorum da ben cep telefonuna o kadar bağlı değilim.
Yani biri elinizden alsa ne hissedersiniz bu durumda?
Yani bir şey hissetmem yani. Babam da alsa, annem de alsa haklıdır yani.
Hayattan küserim. <laughs> Hayata küserim yani.
Böbreğimi almışlar gibi olurum. Yaşayamam.
Yani cep telefonsuz olmaz ki. Yaşayamam böyle.
Ruh haliniz nasıl olur?
Üzgün olurum.
Vallahi her şeyimi kaybetmiş gibi olurum. Ruh halim de sanırsam hani ne bileyim annemi kaybetmiş gibi bir şeyim yani. <laughs>
İlk önce kalp krizi geçiririm, sonra geberirim.
Çok kötü hissederim.
Bunu nasıl tarif edersiniz?
Tarif edemem.
Bir boşluğa düşerim ben. Yani sonuçta iletişim kuracağım kimse olmaz yani. İletişim kuramam. Herkes öyle diyor. Artık teknoloji insanın bağımlısı oldu yani teknoloji. O şekil.
Dünyayı yıkarım valla. Duramam ki telefonsuz. İnsan alışkanlık oluyor şimdi elinde. Öyle yani.
Kendimi tuhaf hissederim.
Sevgilim gitmiş gibi hissederim ha.
Ruh halim ne olurdu? Sanırım biraz eksiklik hissederim ya. Çünkü ben mesela bazı yerlerde fark ediyorum. Bir yere oturduğumuz zaman bir gün telefonum bir yere bir şey için bir yere verdim. Oturdum böyle telefon arıyorum. Telefonum yok ama telefon arıyorum. Böyle bir ele alışmış ki halbuki çalmadı da telefon. Bayağı bir alışkanlığımız var.
Ben bir şey hissetmem. Mutlu olurum. Alsınlar.
<laughs> Telefonları kaldırsınlar.
Sevmiyorum yani böyle Face'te, Instagram'da o tarz şeyleri kullanma.
Başka bir iletişim aracı getirsinler.
İletişim şeylerini sevmiyorum pek. Çok da fazla kullanmıyorum.
Büyük bir hoşluk hissederiz.